İlk olarak burada Product Owner'ı ele alacağız. Şimdi arkadaşlar, bir backlog'dan bahsettik, değil mi? Scrum'ı farklı kılan e, bir özellik diyebiliriz buna. Bir backlog'un olması ve bu backlog'un prioritize edilmesi. Yani önceliklendirilmesi içerisindeki taskların. Şimdi burada Product Owner'ın sorumluluğu, yani sorumluluğu takımın maksimum katma değer, o hani value demiştik ya, yani o customer value, o, oradaki değerle alakalı bunu maksimuma çıkartmak. Maksimum değer üretmesinden sorumludur. Takım mesela diyelim ki çok çalışıyor. Ancak sonuç olarak o value ortaya çıkmıyor. Ortaya çıkmadığında kendisine gelinip problemin ne olduğu sorulur. Yani burada eğer değer ortaya çıkmıyorsa, takım hala çalışıyorsa demek ki doğru olmayan tasklar üzerine takımın enerjisi yönlendirilmiş demektir. Bir yerlerde terslik var demektir. Bundan dolayı product owner çekilip sorulur. Yani neye öncelik verdin? Prioritize yapman lazımdı oradaki backlog'u. Sen hangilerine e, öncelik verip de neyi öne aldın? Yapılması gerekenler senin committed olduğun, commit olduğun, yani söz verdiğin tasklar bunlar mıydı? Oradan dolayı asıl sorumlu, yani müşteriye hesap verecek kişi burada product owner. Müşteriyle sürekli irtibatta, yani güncel olarak senin takımında nasıl diye sorarsanız bizde de aynı bu şekilde product owner sürekli müşteriyle irtibatta, müşteriyle sürekli konuşuyor, önceliklendirme için konuşuyor, hangi taskların hangi sprintlere alınacağını konuşuyor. Ee, bunların sonucunda tabii ki bir söz veriyor ve sprint bittiğinde hesap veriyor arkadaşlar. Çok sabırlı olması gerekiyor. Çünkü müşteri her zaman haklıdır mantığı işin içerisinde olacak, ancak çok da tecrübeli olması lazım. Çünkü müşteri çoğu zaman onun ağzına bakıyor. Yani getirdiği bir yeni geliştirme işte yapılabilir mi ya da nasıl yapılması baktığınız zaman o müşteri için daha yararlı olur. Genelde bilgili ise müşteriye rahat bir şekilde yeni iş de sunabilir. Yani mesela sizin uygulamanızda şunlar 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 var, ancak şurayı şöyle geliştirirseniz daha yararlı, daha faydalı olur deyip de müşteriden yeni e, feature'lar açmasını da talep edebilir. Güven ilişkisi çok önemli. İkili ilişkiler çok önemli. Yani product owner dediğimiz rol gerçekten ikili ilişkilerde çok iyi olmalı. Yani siz de kendinize product owner olabilir miyim, olamaz mıyım gibi sorular soruyorsanız burada müşteriyle sürekli irtibat kuracağınızı, yeri geldiği zaman stresli zamanlarında geçeceğini, oralarda sabırlı olabilecek misiniz, alttan alabilecek misiniz, müşteriye Yeri geldiğinde farklı önerilerle kapısını çalabilecek misiniz? Yani bu tarz özellikler sizde var mı? Bunu sorabilirsiniz. Çünkü işin developerlığı çok daha başka. Developer da farklı bir açıdan çok business'da çok aşırı muhatap olmaz. Sadece demo da kendi üzerine aldığı task'ı bitirdiği için onu sunar. Ee, ancak her gün bir business'la görüşme, business'la alakalı çeşitli toplantılara katılma gibi sorumlulukları yoktur. O kendi task'ına bakar. Eğer bu rol size daha uygunsa bu rolü tercih edebilirsiniz. Burada evet, birden çok, bildiğiniz gibi normalde şirkette birisi para veriyorsa herkes patrondur. Birden çok kişinin de takıma dahil olması, sürekli isteklerini yenilemesi, şu da olsun bu da olsun demesi ve takıma mesela developer cross-functional team dediğimiz yapının içerisine de e, dahil olup da onu şekillendirmesi, yönetmesi bildiğiniz gibi e, verimi düşürecek bir şey. Ondan dolayı özellikle Scrum yapısı içerisinde bir patronun olması çok önemlidir. Patron bir kişidir. O da product owner'dır. Takımından o sorumludur. Backlog'u o yönetir. Ee, onayın da asıl merkezi odur. Getirdiği taskları developer takımına verir. Developerlar üzerinde çalışır. Sonucunda e, sonucunda bu tamam, ben bunu kabul ediyorum ya da bu olmamış, ben bunu kabul edemiyorum demek onun görevidir. O tamam kabul ettim dediğinde ancak o task tamam olmuştur. Ee, daha sonrasında tabii ki kendine göre yani bir tamam olması demek, bir tamamlanması demek task'ın ne demektir? Bunun da arkadaşlar definition of done diye bir kavram dahilinde bizim takımımızda da var. Her takım bunu kendisine göre belirleme, yani bunu aslında belirlemek product owner'ın da bir görevi. Yani mesela bir developer'a göre çeşitli olabilir. Yani birisi bir aşamada bana göre bu tamam oldu diyebilir. Farklısına göre farklı bir aşamada o task tamam olmuştur. Bunun e, bir yazılı metne dönüştürüp bunun bir yani şeklinin çizilmesi gerekir. Yani neye göre takıma ta, takıma düşündüğümüz zaman ne ne aşamada o task tamam olmuştur. Yani güncel örnek vermek gerekirse arkadaşlar, mesela sprintin içerisinde tamamlanmış bir task eğer testing environment'ına deploy olmuş ve orada tester onu test etmiş ve e, o user story'yi kapatmışsa, closed olmuşsa tamam, bu tamam olmuştur. Ama eğer bu olmadıysa işte developer task'ını tamamladı ancak tester daha test etmedi. Belki definition of done'a göre, yani tamamlanmış kavramının açıklamasına göre bu takım için e, tamamlanmamıştır. Yani product owner'a yok bu bitmedi diyebilir ve bir sonraki sprint'e bunu aktarabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani ondan dolayı e, product owner buna karar vermeli. Çünkü onun hesabını o verdiği için ve bütün takımdan da o sorumlu olduğu için takımın bir Done kavramının otur- oturtması gerekir. Bizim takımımızda da böyle. Takıma, yani şöyle diyeyim, hem sisteme hem Salesforce'a hem Scrum'a hem takım yönetimine, bunların birçoğuna arkadaşlar hakim olmalı. Sistem bilgisi iyi olmalı çünkü müşteriyle sürekli konuşuyor. Müşteri bir şey istediği zaman onun ne olduğunu bilmeli. E, yönetebilmeli. Kendi alanına, yani Salesforce'a hakim olmalı. E, motive olmalı ve istekli olmalı. Çünkü kendisinin motivasyonsuzluğu e, bir projenin kaybedilmesine sebep olabilir. Ancak çok motive, istekli, ikili ilişkilerde iyi bir karaktere sahipse bu da hem şirkete daha çok para getirebileceği anlamına gelir. Çünkü sürekli yeniliklerle müşterinin, müşterinin karşısına çıkar, ona yenilikleri sunar ve devamında müşteri de tabii ki bir değer ortaya çıktığı için, bir katma değer üretildiği için memnun ve mutlu buraya yatırım yapabilir, yapılabilir. Ancak şu unutmamalı ki her yeni feature ee, <laughs> farklı bir bütçe demek arkadaşlar. Ve her yeni özellikte sonuçta bu işe birileri para yatırıyor. Ve müşteri çoğunlukla haklıdır. Haklı olmadığı zaman da bunun kendilerine tatlı bir dille aktarılması gerekir. Ee, mesela karşılaşılan en büyük problemlerden bir tanesi müşterinin e, isteklerini değiştirmesidir. Yani bu genelde Scrum'a göre mesela diyelim Product Owner'la beraber business bir task üzerinde, bir feature üzerinde çalıştı ve bunu önceliklendirdi. Bu önceliklendirme ile alakalı da olay arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi yani belli deployment'lar oluyor production'a. Yani production dediğimiz canlı olarak e, end user'ın kullandığı uygulamayı kullanıyor. Ve buradaki olay zaten farklılık da şu. Mesela önceki sistemde diyelim uygulama en son diyelim bir senelik bir planın arkasında uygulama canlıya çıkıyordu. Buradaki olay tam olarak öyle değil. Tabii ki bir altyapının oluşması lazım ancak e, diyelim mesela iki ay, üç aylık bir süre sonra da canlıya çıkabilir. Yani production'a ilk deployment olur. Ondan sonra backlog'a göre product owner'la beraber mesela release deniyor ya buna. Bildiğiniz gibi release deniyor. Örnek veriyorum. Şu anda e, Şubat release'inde diyelim beş tane yeni feature üzerine anlaşmışlar ve bu beş yeni feature iki tane sprint boyunca çalışılacak. üç sprint boyunca, dört sprint neyse çalışılacak. O dört sprint sonucunda tabii ki belli testing aşamaları da geçtikten sonra production'a belli vakitlerde diyelim deployment olacak. iki ayda bir bu deployment olabilir. Her ay bu deployment olabilir. O deployment'a gidecek özellikler bellidir. O gidecek özellikler kararlaştırılır ve product owner kendi takımına onları yaptırtma için mücadele verir yani. Bu bunun Scrum'cası dediğimiz gibi bir definition of done vardır. Sprintler başlar. Başladığında işte e, dağıtım yapılır taskların. Task dağıtıldıktan sonra herkes üzerinde çalışır. Product Owner da bunların tamamlanması, teslim edilmesi ve production'a, yani end user'a söz verildiği gibi aktarılmasından sorumludur diyelim.